Fatih civarı tüm birimlerin dikkatine. 34 Bursa Denizli Edirne 27 plakalı araç Beykoz yolunda başka bir aracı takip ve taciz ediyor. Şüpheliler silahlı olabilir.
Yolumuzun üstünde başkomiserim.
Arda hızlan hadi bakalım. Birilerine zarar vermeden yakalayayım şunları.
Tamam başkomiserim.
Rahat bırakın kardeşim beni. Ne istiyorsunuz benden?
Ben sana ne dedim doktor? He? Böyle kaçarak gidemezsin dedim lan.
Çek elini yeter.
Ne yapacaksın lan? He?
Evime gitmem lazım. Ailem beni bekliyor. Bırakın derdiniz neyse sonra çözeriz.
Uzun sürmeyecek merak etme. Hemen çözüyorum. Konuşmak bitti doktor. Annem öldü lan benim. He?
Bilmiyordum.
Bilmezsin tabii, kaçıp gittin.
Anlıyorum seni, acı çekiyorsun. Ama ben ne yapabilirim? Ekip arkadaşlarım elinden geleni yaptı.
Gelenler var.
Bırakın silahları! Doktor Oğuz değil mi o?
Yaklaşma komiser, sıkarım.
Sıkarsan ben de sana sıkarım. Bırak onu çabuk.
Komiserim şu manyaklardan kurtarın beni. Kızımın yanına gitmem lazım.
Tamam tamam, sakin ol tamam.
At o silahı yoksa kötü olacak.
Bırakın lan! Bırakın!
Ne diyorsun komiser? Bu adam yüzünden annem öldü benim, annem.
Ya ben senin anneni niye öldüreyim?
Sus lan, sus!
Bırakın silahları diyorum size. Bak bir daha uyarmayacağım.
Bırakmıyoruz. İstiyorsan gel al.
Siz bilirsiniz. Beni dinle. Bak onlar kollarından vuruldu. Yaralandılar yani. Sen adamın kafasına silah dayamışsın. Tehlikede olan sen değilsin o. Onu korumak zorundayım. O yüzden acımam sana. Bırak silahı.
Yaklaşma.
Salaklık yapma, bırak silahı.
Tamam. Tamam. Tamam bırakıyorum.
Yere bırak.
Tamam tamam. Bıraktım.
Bırak. Kelepçeleyin şunu. Oğuz, iyi misin kardeşim?
İyiyim başkomiserim, sağ ol.
Geç geç şöyle otur şöyle soluklan.
5.44'ten merkeze, bilinen sokağa acil ambulans.
Şunu da alın, şunu da.
Kalk.